Arkadaşlar burası benim kız kardeşimin evi. Beni eskiden beri takip edenler çok iyi bilir. Burası benim yani ilk en büyük projem. Yok, buradan önce halamın evini mi yapmıştım?
Evet, aynen olabilir.
Aynen o var ama o bu kadar değil. Bu evin her şeyini, her şeyini, her şeyini yaptım. Gülten'in evi diye öne çıkan hikayelerimde de var. Şimdi bak kız kardeşim de bu. Yani kapılar boyandı. Şunlar en çok izlenen videom da o zaman soba boyasıyla boyandı. Kapılar antrasit rengi. Kulplar yine bronz rengine boyandı. Kulplar çünkü görüyorsunuz çok şık. Onları boyadık. Bunu benim evden getirdik. Bunu yine boyadık. Duvarlar komple boya. Şuradan birisi kağıt. Tezgahta böyle kağıt devam ediyor. Şurada raf vardı, onu çıkarıp yerine şey koymuştuk. Şurada böyle küçük bir dolap vardı. Yukarısı boştu, onu çıkarttırıp böyle yaptık. Bu evde her şeyi, her şeyi, yerler özellikle. Ablacığım halını kaldırmamda sakınca var mı? Yok.
Acaba pis midir? <laughs>
Acaba pis midir kardeşim? 2 yıl oldu arkadaşlar. Hani söylüyorum ya, zaman zaman yenilemek lazım. Ama şu önemli. Dikkatli kullanım çok önemli. Benim kardeşim, ablam benim burayı boyadı ve ben de ona göre kullanırım mantığında süpürüyor, siliyor. Bakın hala bembeyaz, sararma falan da yok. Desenlerinde solma da yok. O zaman tam oturtmuştuk rengi. Misler gibi kullanıyor. Sıvı cam, tek kat sıvı cam var burada. Yine çok önemli olan tezgah. Böyle dağınıkken özellikle çekmek istedim. Bana en çok gelen soru, Eda işte boyuyorsun da hani sağlam mı? Bu benim ilk boyadığım tezgah. İlk EP primer sürüp üstüne metalik flor attığım tezgah. Aşağıda videosu da var. 2 yıl olmak üzere. 2 yıldır kullanıyor. Özellikle dağınıkken çekmek istedim. Daha önce de çok çektim, paylaştım ama özellikle dağınıkken çekmek isteme sebebim şu. Arkadaşlar şu süzgeç ne biliyor musunuz? Benim kardeşimin fırını burada. Fırından aldı kekini. Bak kek kalıbı burada. Kek de onun içindeydi. Getirip tezgahın üstüne lök koymadı sıcak kabı. Bak buraya bunu koymuş, bunun üstüne koydu. Yani dikkatli kullanıyor. Bak tezgahta kesmiyor sebzelerini. Tahtasında kesiyor.
Arada kesiyorum, çaktırmam, hiçbir şey olmuyor.
Ha bak kesiyormuş da arada ama hiçbir şey olmuyor diyor.
Limon kesiyorum. Limon mesela mermerde iz yapar.
Değil mi? Limon da matlık yapmıyor. Aynen mermerde iz yapıyor. Şöyle kaldırayım. Hani Eda üstü kalabalıktı. Solan çıkan yerini görmedik. Olmasın. Şöyle kaldırıp. Ay bir de dağıtmazsak kızın evini.
Al kırdın kırdın. <laughs>
Kırdın kırdın. Al. Şu kaldır. Onun altına bak. Sadece şu musluğun altındaki kağıt kalktı. Hala oraya yapıştırıcı süreceğiz. Tezgah şöyle adım adım alacağım bu tarafa.
Gülten tahtayı kaldır kuzum. 2 dakika. Heh. Var mı bir şey? Var mı bir sıkıntı? Isonem Metalik Floor. Önce EP primer astar sürdüm. Sonra üstüne Isonem Metalik Floor sürdüm. Işığı böyle birazcık loş seviyor benim kardeşim. Çok aydınlık sevmez. Sedacığım onu da bir kaldırabilir miyiz kuzum? Altlarını göstermek istiyorum. Yani ilk yaptığım, 2 yıl önce yaptığım tezgah o gün bugündür daha hiç ne bir rötuş ne bir müdahale, hiçbir şey yok. Hala da misler gibi. Şu, en önemlisi şunu söylüyor kardeşim. Abla diyor solmuyor. Hani siliyorsun, temizliyorsun. İlk günkü gibi yaldır yaldır pırıl pırıl hala kullanıyorum. Leke tutmuyor. Matlaşmıyor, çizilmiyor. Daha ne olsun boyayla daha size ne verilebilir? Hani bu fiyata tezgah zaten alamazsınız. Şunu tekrar söylüyorum. Bunu bu videoyu YouTube'a da koyacağım için bunu söylüyorum. Şimdi birileri geliyor YouTube'da yorum yapıyor işte sen ne yaptığını sanıyorsun, işte insanların yepyeni tezgahlarını boyattırıyorsun. Bakın arkadaşlar, tezgahınız yeni ise boyayın demiyorum. Çimstone tezgahsa bir daha düşünün. Ama eskimiş, sararmış, lekelenmiş bir mermerse, çatlaklar, lekeler içinde bir dökme tezgahsa onu öyle pis pis kullanacağınıza boyayın diyorum. Boyadığınızda bir çimstone kadar sağlam olmaz. Hor kullanamazsınız. Boyalı olduğunu bilerek dikkatli kullanım ister. Ama bunları söylüyorum. Bunun dışında başka ne söyleyeyim? Sağlamlığını gösterdim zaten. Orada isonem ürünleri var. Yerde de yine o zaman boyayıp desen yapıp ört kuzum çektim zaten. Üstüne de isonem sıvı cam sürmüştüm. Duvarlar gördüğünüz gibi hala bembeyaz misler gibi. Yani eski bu ev. Bayağı, yani şöyle dolabını çekeyim. Dolap boyama olduğu için belki anlayamazsınız. Kahverengi dolaplar, eskinin dolapları. Hani yeni değil bunlar. Şöyle yakından mı çekeyim ahşabını? Şimdi yeni düz modelleri de belki andırıyor olabilir ama kulphanemin, canım Şehnaz'ımın kulpları, o şık kulpları böyle takmıştım ben o zaman. Eski delik yerlerini kapatıp dolap boya, alt kısmı da göstereyim. Alt kısım da boya. Üstte öyle, altta böyle kulp kullanmıştık. Burada şeysi de var. Hiç bakın dolabın burası su almıştı önceden. Macunlayıp hani bu kadar kamufle edebildim. Ama oralarda bile hiçbir çıkma yok. Bakın yakından. Önemli olan bu. Uzaktan her şey çok güzel görünüyor zaten telefonda da. Şöyle yakından göstereyim size. 2 yıldır kullanıyor. Kulpların kalitesini zaten hep söylüyorum. Boyalar da keza öyle. Misler gibi kullanıyor.
Yani böyle mutfak böyle. Bakın cam önleri, ocağın yanındaki duvar. Misler gibi kullanıyor. Başka burada boya ne var? Ha, şu dolapta yine bu benim yatak odamın şeysiydi, parçasıydı. Bunu da mutfak dolabıyla aynı renk boyayıp onu da böyle mutfağa aldık. Açmamda sakınca var mı ablacığım? Onda da bakliyatları var. Bakar mısınız nasıl düzenli, hiç ablasına çekmemiş. <laughs> İçinde siyah boyamıştık. Sedoş bakıyor. Tabii Sedoş kuzenine çekmiş, bana değil. Ha bu arada ocak da boya bizim. Bu Lüksel'in ocaklarını bilirsiniz. Dışı beyazdı. Bunu da yine Polisa'nın solvent bazlı X1 ile bordoya boyamıştım. Bu da 2 yıl oldu sonuçta. Evlenirken boyamıştım onu da. Daha düğün olmadan önce bakar mısınız? Onu da misler gibi kullanıyor. İçini değil yalnız. Hani onu söyleyeyim, dışını boyadık. Bakın şuralarını. Bir de yazıları gitmesin diye orayı boyamadım. Onu da misler gibi kullanıyor. Mutfak böyle arkadaşlar. Ha dur. Kapıyı da göstereyim şöyle. Ha demin çektim de kapıyı. Bakın camları hani gösteren şeydi. Şu anda soba boyası var bunda. Bayağı bildiğiniz nal burada satılan soba boyası. Gümüş yaldız olarak geçer. Çünkü hani görünsün istemediğim için bakın böyle. Diğer yerleri de normal boya, vernik. O zaman vernikli boyalar yoktu. Kulplar yine boya. Bakın ne bir atma ne bir şey. Çünkü bunların üstünde sıvı cam var mı hatırlayamıyorum ama mutlaka vardır ki. Ama şu şıklıkta bir kapı kulpunu nereden bulabilirdim? Bunları söküp yenisini taksaydım şu güzelliği nereden bulabilirdim? Zaten bu kulplardan da evin eskiliğinin hani tarihini anlarsınız. Diğer yerleri de çekelim mi? Sonra şöyle antreden gidelim. Şöyle banyoya. Banyonun kapısı da boya. Yatak odasının kapısı da boya. Sonra bu evin duvarlarını da ben boyadım. Bu banyo benim ilk göz ağrım. Duvarlar taş rengine boyamıştık. Böyle bu ay duygulanıyorum yani. Neler çektik şurada. Ne günler. İşe git, işten gel yap. Şimdi Rana abla şimdi gülecek. Şu gördüğünüz dolap bu evin gömme vestiyerinin parçası. Aldım, ters çevirdim. Bazıları çok gıcık oldu. Eda ne olur o alta bakmasın, yukarı baksın ama şuradaki şu çizgiden dolayı böyle olmak durumundaydı. Hem de tezgahın şu çanak lavabonun borusu da inecek ya. Onun için oyuntulu yeri yukarı verdim. Hem şu halka kulplarla onun uyumu hoşuma gitti. Öyle. Ölçtüm, makineyi ölçtüm kaç santim. Ha, tezgah buraya konulmalı. Dolap kaç santim şu kadar, ona göre ayak aldım. O santimde ayak aldım. Dolabı onu taktık. Üstüne Baos'tan aldığımız bu ahşap tezgahı da koyduk.
Mutfaktaki hatta masası da bunun 2 metrelik almıştık. Kestirdik. O kestirdiğimiz diğer kısım mutfakta. Onda da sıvı cam var. Bunda da sıvı cam var. Hani su almasın, zamanla kararmasın diye üstlerine sıvı cam sürdüm. Sonra işte usta geldi, çanak lavabonun deliğini deldi. Onu oraya oturttu. Makineyi falan oraya kurdu. Normalde makinenin yeri şurada antrede, şurada saçma bir köşedeydi. Ama dedim ben makine banyoda olmalı diye. Yine aynayı Ikea'dan almıştık o dönemde. Şu sarı lambayı yine Ikea'dan aldık. Gördüğünüz gibi tüm duvarlar ve yer aynı renk. Böyle olsun istedim. Hani koyu renk bir banyo ama lambalarla ışıklandırdık. Zaten aydınlığı bayağı fazla. Yani banyoda da zaten hani herhalde diş çekmezsiniz diye düşünüyorum. Şunu da yine Ikea'dan almıştık çiçeği. Halıyı hatırlayamadım ama hala 2 yıldır kapısının kolunu da görün. Çıkma yok, bir şey yok. Yine bakın bu da soba boyası. Bunun camı da bak böyle hafif gölgeden de belli. Kapılar, duvarlar, duşun içi, hani belki özel bir şeysi vardır, orayı açmıyorum. Şundan artan bir parçayla da şuraya 3 raf yaptırmıştım. Bakın onda sıvı cam yok, görüyor musunuz? O mat, onda sıvı cam yok. Hani sıvı camın farkını bundan anlayabilirsiniz. Bu parlak. Bunları nedense unutmuşumdur, sürmemişimdir. Buraya da böyle 3 raf yapmıştık. Bu banyoyu böyle değerlendirmiştik. Bakın klozet bile, hani klozetin şeklinden bile evin ne kadar eski olduğunu anlarsınız. Sağlam diye değişmedik. Böyle arkadaşlar. Şunu da göstermek istiyorum size. Bakın duş kabin eski. Duş kabinin metalleri bile paslanmış zaman içinde. Ama boyalarda hiçbir şey yok, misler gibi. Yani bu detayı da anlatmaktan mutluluk duyuyorum. Burası da böyle. Vallahi ey gidi günler. Şu lambayı yakacağım. Bir de şöyle çekmeyeyim mi ya? Şöyle bir banyoda duş aldığınızı düşünsenize. Burada küvet yok ama küvet olur. Böyle bir ambiyans, mumlar falan. Hani banyo dekorasyonlarınızda kesinlikle öneriyorum. Şöyle bir spot lamba kesinlikle çok şıklık katıyor. Yani ben beğeniyorum. Sizlere de öneriyorum. Kardeşim de bakın bir sepete havlularını koymuş. Pamuğu için böyle çok tatlış bir kavanoz almış. Zaten bambu kavanozlar her yerde var. Çanak lavabo, bunu da o zaman Bauhaus'tan almıştık. Siyah musluğu yine Bauhaus'tan almıştık. Hani şunlara para verdik ama şunlar ucuza geldi. Şu beleşe geldi. Abla boyadı tabii, kulp falan taktı. Böyle, burası böyle çok güzel olmuştu. Misler gibi kullanıyor. 2 yıldır. Bu önemli işte. 2 yıldır misler gibi.
Geçen şey paylaştım ya, Türkiye'nin %50'sinden fazlasının tuvaletini gördüm diye ona çok gülmüşsünüz. Bu da kız kardeşimin yedek tuvaleti. Burayı misafirler geldiğinde daha çok kullanıyorlar. Gördünüz, banyoda klozet var. Ama buranın da duvarları banyoyla aynı renk, taş rengi. Yerde tezgah, metalik flor attığımda tezgah biraz artmıştı. Onu da ne olur ne olmaz çöp olmasın, yaldızlı seviyorum diye buranın zeminine yapmıştım. Görüyorsunuz arkadaşlar, <laughs> anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz misler gibi. İşte diyorum size hani evin fayanslarının ne kadar eski olduğunu düşünün ve bu haliyle misler gibi yepyeni kullanıyorlar. Durum ortada. Şunu da söylemek istiyorum. Şimdi kardeşimin antresi şu taraf geniş. Bura böyle, şuraya böyle çok güzel bir ağaç manzarası. Ya evinize eşya alırken az eşya alın. Vitrin mitrin abartacağınıza şöyle bir kağıt yaptırın. Çok güzel böyle bir köşesi oldu burada antrede. Şöyle de çok saçma uzun bir koridoru vardı. Yatak odası ufaktı. Dedim ki hani dolapları oraya yığıp da başından aşağı dolaplar olacağına vestiyeri koyalım. Vestiyerin yanına da dolaplarını koyalım. Dolapları böyle IKEA modeli ama biz bunları Ikea'dan değil maalesef Trendyol'dan aldık. Maalesef diyorum çünkü aldık geldiler, 3-4 ay sonra kurduk. Kurmaya çalıştık, öyle söyleyeyim. Çok felaketti. Yani hala bu kız bunları dağıtmadan kullanıyor. Demek ki çok dikkatli kullanıyor. Helal olsun diyorum bacıma. Neyse dedim hani zaman içinde. Şöyle söyleyeyim size. Yaptığım işi övmek için söylemiyorum. Ben yapayım diye de demiyorum. Şöyle gidip de abidik kubidik eşya alacağınıza ikinci elciye gidin. Bir tane eski zaman mobilyası, ağır mobilya bir dolap alın kahverengi. Bir de boya alın. Boyayın onu mis gibi, tıpkı benim yatak odamdaki morum gibi. Onu kullanın. Yazık olmasın paranıza. Hani böyle ayrı bir yere de koyacaksanız zaten her şeyin takım takım olduğu dönemler çoktan bitti. Çok da böyle çirkin duruyor. Yani her şey böyle o onun takımı o onun. Burada mesele kombinleyebilmek. Zevkiniz kombinlerde görünür. Böyle de bir fikir vermiş olayım size. Yani böyle bir uzun anlamsız bir koridor varsa böyle giyinme dolapları yanında da işte ayakkabılık falan yapabilirsiniz. Burada da yine o banyoya yaptığım şöyle modelinden, kapağın modelinden tanırsınız. Vesiyerden artan parçanın üst kısmı. Bakın bu da ters. Çünkü hani üstlerini biz kırdığımız, kestiğimiz için kusuru çok vardı. Altları daha düzgündü. Öyle yaptık. Tabii ki kapakları döndürebilirdim ama halka kulplarla uyumlu olsun diye böyle istedim. Buna da uzun ayak alıp takmıştım. Siyah boyamıştık. Şurada bir yeri beyaz çünkü burası kesildiği için macun hani şişmiş olduğu için macun sürmüştüm. Macun soyulmuş normal olarak, o kadar da olur.
Bu da yine dışarıdan bulduğumuz vitrin. Onu da yine onunla aynı, yani ikisi farklı mobilyalar. Ama bunu da yine siyah boyayıp yine halka kulplar takıp onunla takım yaptık. İçi görülmesin diye de böyle biraz buğulu böyle olarak ayna efekti sıkmıştım ona da. Bakın bir tarafına sıkmadım, kalmamıştı. Böyle bir tarafına sıktım. Bir gün o da olur inşallah. Bu odada böyle, burada da bir L koltuğu var ama bakın bunlar da boya. Kapı da boya. Her şey boya burada. Kapının şu kenarında bir beyazlık var. Sürtmüş galiba kapanırken. Şuraya sürtmüş. Ondan dolayı söylüyorum. Sürten yer çıkar arkadaşlar. Mutfak dolaplarınızı boyatmadan önce mutlaka önce montaj yaptırın. Sonra boyatın. Sonra boya çıktı diye ağlamayın. Bir de çelik kapısını da çekmek istiyorum. Bu da bildiğiniz kahverengi bir çelik kapıydı. İç tarafını siyah yaptık. Detaylar iç tarafını beyaz yaptık. Detaylarını siyah yaptık. Şöyle açalım. Dışından da yine kasasını siyah yaptık. Gövdesini beyaz, detaylarını siyah yaptık. Bunun üstünde sıvı cam yok. Ama o zaman sağlam verniklemişiz demek ki. Bunu da yine 2 yıldır kullanıyor misler gibi. Kapatalım. Böyle. Burası da canım kardeşcağızımın balkonu. Buranın da yine yer fayanslarını banyoyla aynı renk boyamıştım. Bu dolabı bilen bilir. Bu benim evdeyken, yani daha bekarken onun giyim dolabıydı. Burada da buraya koydu. İçinde kavanozları, ötesi berisi var. Hem balkonuna çok güzel bir renk katmıyor mu sarı? Sarıyı mutlaka evinizin bir köşesinde kullanın derim. Duvar rengi zaten çok açık bir yeşil. Yeri de böyle taş rengi yapmıştık o zamanki zamanda. Bakın masanın altında halı var. Onun dışında çiçeği, her şeyi var ama yerlerde bir çıkma gören konuşsun. Buyurun efendim. Olay bu. Şunu bile boyadık. Şura bile boyadır. Bakın bembeyaz, görüyor musunuz? Misler gibi. İşte önemli olan kullanım arkadaşlar. Kız şimdi temiz kullanıyor. Helal olsun. Benden bugünlük kardeşimin evi turu bu kadar.